Evet değerli doğa severler, yine doğadayız. Yine doğada sizlerle farklı bir otla sizlerin karşısındayız. Bugün ne var sırada? Bugün bazı yerlerde hodan, bazı yerlerde sığır dili, bazı yerlerde zılbıt ve genel adıyla da kaldırık otu olarak bilinen kaldırık otunu bugün sizlere tanıtacağım. Kaldırık otunun birçok yemeği yapılıyor. Kaldırık otunun sarması yapılıyor. Bacaklarından turşusu yapılıyor. Yumurtalı diplemesi yapılıyor. Kaldırık otunun birçok kavurması, yemeği yapılıyor ve çok da lezzetli. Bunu kendim yedim ve biliyorum. Halen de yemeye de devam ediyorum. Nedir bu kaldırık otunun faydaları? Kaldırık otunun kalp sağlığını düzenlenmesine çok büyük faydası var. Kemiklerin gelişmesinde ve kemiklerin sağlığının korunmasına çok büyük etkisi var. Böbrek üstü bezinin salgılanmasına ve cesaretin arttırılmasına çok büyük faydası var. En önemli faydası da kaldırık otu stresin azaltılmasına faydası var. Tabii ki iltihap sökücü olarak kullanılıyor, idrar sökücü olarak kullanılıyor, iltihapların atılmasında kullanılıyor. Tohumlarının sıkılarak iltihapların üzerine krem gibi sürülerek merhem yapılarak geçmişte iltihap atıcı olarak kullanıldığı da biliniyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bu kaldırık otunu da öyle kaldırıp atmayın. Mutlaka bunun nimetlerinden faydalanın.